Şimdi Karadeniz'i sel bastı. Ordu'yu, Devre'yi, Zonguldak, Kastamonu, memleket. Karadeniz'de gazlar sıkıştı patlayacak demişti Profesör Celal. Acaba doğru mu? Çok kötü olur. Bütün Karadeniz kıyıları İstanbul'a kadar gelecek tabii. Yukarıda Kırım'a, Ukrayna'ya. Zaten adamlar savaşta. Büyük talihsizlik. Talihi bırak, felaket. O dere yataklarını taşmaması için ne yapmak lazım acaba? Her zaman en büyük başkan. Onunla ilgisi yok. Allah'ın işi bu. Doğal bir afet, deprem gibi. Mesela evde ampulü değiştiriyorken seni elektrik çarpsa, yani elektrik çarpsa seni, ondan da mı başkan sorumlu? Ne olacak bizim böyle bu kafa yapısı? Evet, dere yataklarının kenarına ev yapmayacağız. Dereleri biraz daha genişleteceğiz. Yani hacim olarak, hacimsel olarak daha rahat su, su almasını ve kaymasını sağlayacağız. Benim aklıma başka bir şey gelmiyor. Dolap mı açık? Yok lan, nereye açık? Denetim var çocuklar. Konumuz o değil ki, konumuz şu an başımıza gelen afet. Ya nasıl buzluk açık ya? Ben evi mi tanımıyorum? Pare pare ne bileyim on ikide çıkar dediler. Saat sıfır beş.
Hayır, benim düşündüğüm Profesör Celal'in Karadeniz'de gaz sıkışması var. Bir gün gelecek patlayacak lafı. İnanasım geliyor. Yok abi, ben kızmıyorum. Bırak, terbiyesizlik yapmıyorlar. Fikirlerini söylüyorlar. Ama konumuz o değil. Konumuz ordunun mahvolması. Zonguldak'ın, Kastamonu, Devrek'in, oraların yık- yıkımı, konumuz o. Evin ampulünü değiştirirken elini elektrik çarpsa başkanı sorumlu tutacaksın. Ya bu kadar olur mu yani bence? Bilmiyorum. İyi ki başkan olmadım ya. Abi buzdolabı bozuk ya, karışma buzdolabına işte. Bozulmuş ötüyor. Ne yiyeyim, dişim apseli, bir şey yiyemiyorum. Ülke, evet memleket. Çok zor zamanlar. Ay senin zammına vergine ya. Tamam kardeşim tamam. Bir daha git seçim yaptır. Güzelim ordu, o ordunun dereleri o kadar güzel ki. Tekrar yapılır. Her şey yerine konulur. Ölmedikten sonra. Keşke İzmir'de yağmur yağsa. E kışın da bıktık yağmurdan diyorsun. Yazın güneşten bıkıyorsun. Seni ne mutlu edecek? Furkan Baba yok, dişim apse yaptı ya. Bu kadar şişti, iğneyle batırıp patlattım. Efekt gene açık. Aynen, bravo. Bunu ben açmıyorum biliyor musun? Kendiliğinden her girdiğimde bu böyle oluyor ha. Oh be. Ölüyor insanlar. Ben, ben mutlu olsam ne olur ya? Antibiyotik aldım, Augmentin dedi. Onu aldım. Ama on iki saat sonra bir daha alacağım. Yarın da konser var. Nasıl, nasıl yapacağız bu işi bilmiyorum. Kuruçeşme. Tabii canım, satılmış bütün biletler.
Evet, toplu iğneyi apseye batırdım, pat diye patladı. İğrençti. Yapılmayacak şey yani. Üniversite okumuş adam, bunu düşünsene. İğne sokulur mu apseye? Gözaltı torbalarımı